Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımın güzel değerli izleyicileri. Bugün de size Yemin dizisinin güzel oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yeni paylaşımlar sunacağız. Her zamanki gibi performans gösteren güzel oyuncularımız Yemin dizisine hazırlık yapıyorlar. Hızla çekimler giden Özge Yağız ve Gökberk Demirci dizilerine hızlı çalışıyorlar. Yemin dizisinden ayrılan Özge Yağız Sol Yanım adlı diziye çekiliyor. Ki güzel oyuncumuza da başarılar dileriz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.